İyi akşamlar arkadaşlar. Bu akşamki konumuz Excel çalışma kitabında hücre içerisinde nasıl otomatik tarih vereceğimizdir. İsterseniz hemen başlayalım. Buradan başlat menüsüne geliyoruz ve Excel'i çalıştırıyoruz. Excel diyorum. Tamam'a basıyorum ve boş çalışma kitabını açıyoruz. Herhangi bir boş hücreye geliyoruz buradan. Şöyle seçelim. Birleştir ve ortala diyoruz. Biraz yazı karakterini büyütelim. Tamamdır. Eşit diyoruz. Şimdi yazıyoruz. Parantez açıp kapatıyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi hücrenin içerisinde şu anki güncel tarihi yazıyor. 21 Ağustos 2020 saat 00:01. Şimdi sağa tıklayarak hücre biçimlendire geliyoruz ve kategori kısmından tarihi seçiyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi çeşitli seçenekler çıkıyor. İşte 14 Mart 2012 Çarşamba günü yazsın. Yani tarih formatı böyle örnek olarak gösteriyor size. Veyahut da isterseniz sadece gün, ay ve yıl olarak yazabilirsiniz. Ben güzel olsun diye şu ikinci seçeneği seçeyim. Ve burayı biraz daha büyüteyim. Gördüğünüz gibi şu anki tarihi alıyor burada. Yine sağa tıklıyorum. Buradan konumu değiştirebilirsiniz. İsterseniz İngilizce olarak değiştirebilirsiniz. ABD İngilizcesi olsun. Gördüğünüz gibi otomatik olarak türleri de değişiyor böyle. Şöyle bir şey verirseniz işte ne olur? August olur. 21 2020 olur. Ben yine sağa tıklayarak yine kendi dilimizin özüne dönelim. Türkçeyi seçiyorum buradan. Türkçeyi bulalım listeden. Türkçe Türkiye'si. Şuradan da yine bu format seçiyorum. Buradan takvimimize gelip sağ tıklayıp tarih ve saati ayarla diye bir kısım var. Şurayı tıklıyoruz. Şurada saat otomatik olarak ayarla, yani değişikliğinin valid olduğunu göstermek istiyorum size. Şuradan başka bir tarih seçelim. Ne olsun? 10 Ağustos olsun. Değiştir diyelim. Buradan kapatalım. Şuraya bir şey yazıyormuş gibi yapalım. Bir hücrenin içerisine gelip bir space'e basayım ve Enter tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi tarih otomatik olarak değişiyor. O günün tarihini alıyor. Excel böyle algılıyor. Ben yine sağa tıklıyorum buraya. Yine bugün tarihimize gelelim. Buradan otomatik diyorum. Saati ve şeyi ayarla. Saati ve tarihi ayarla. Kapatıyorum. Yine bir boş hücrenin içerisine geliyorum. Bir şey yazıyormuş gibi yapıp yine bir boşluk vereyim. Enter tuşuna basayım. Gördüğünüz gibi hemen tarih değişiyor. Evet arkadaşlar, bu video da böyleydi. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basınız ve bu tür videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun ve beni izlemeye devam edin. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İyi akşamlar.